Gece uyumak üzeresin. Yarın sabah önemli bir işin var ama bir anda telefonuna gelen bildirim sesiyle irkiliyorsun. Bakmak için telefonu açıyorsun. Açar açmaz komik videolar, sokak röportajları ve şu ilginç şeylerden oluşan ekran mesain başlıyor. Saatler geçiyor ve bilinçsizce kaydırmaya devam ediyorsun. Sabahın ilk ışıklarıyla odan aydınlanmaya başladığında saatlerdir kaydırdığını fark ediyorsun. Pişmanlık, kızarmış gözler ve uykusuzluk içinde hayatına devam ediyorsun. Peki bu senin suçun mu? Daha doğrusu tamamen senin suçun olabilir mi? Bu videoda bizi bağımlı hale getiren gizli gerçekleri, sosyal medya şirketlerinin öğrenmemizi istemediği manipülasyon yöntemlerini ve psikolojik zaaflarımızdan nasıl yararlanıldığını anlatacağım. Böylece bu uygulamalara bu kadar bağımlı olmamızın sebebi bizden mi kaynaklı yoksa arkada dönen kurnazca oyunlar mı var öğrenmiş olacağız. Ben Psikolojik Serpinti. İyi seyirler. Askeri stratejist ve filozof Sun Tzu der ki, eğer hem düşmanını hem de kendini tanıyorsan yüzlerce savaşta bile sonuçtan korkmana gerek kalmaz. Hem kendini hem de düşmanını iyi tanıyan kişi ne olursa olsun galip gelecektir. Eğer bir bağımlılık hakkında konuşuyorsak hem bağımlılığı yani düşmanımızı hem de kendimizi çok iyi tanımak zorundayız. Önce düşmanımızdan bahsedelim. Sosyal medya şirketlerinin 3 temel hedefi vardır. Büyüme, reklam ve meşguliyet. Büyüme hedefi kullanıcıların arkadaşlarını da sisteme katması ve uygulamayı düzenli olarak kullanmasını ifade eder. Reklam adından da anlaşıldığı üzere kullanıcılara ürün satarak para kazanmayı sağlar. Ve son hedefimiz meşguliyet, aralarında en önemli olanı. Bu hedef kullanıcının ekran süresini mümkün olduğunca uzatarak diğer iki hedefe ulaşılmasını sağlar. Bizi bağımlı hale getiren psikolojik manipülasyon teknikleri de bu hedef için kullanılır. Ama bu teknikleri anlamak için önce kendimizi tanımalıyız. Hiç dopamin diye bir şey duydunuz mu? Tabii ki de duydunuz. Konu ne zaman bağımlılıklara gelse ortaya atılan o ödül hormonunun ismi. Sürekli bağımlılıklarla anıldığı için sanki kötü bir şeyle alakalı gibi gelse de dopamin hayatta kalmamız için inanılmaz derecede önemli bir hormondur. Örneğin açlık hissederiz ve yemek yiyip karnımızı doyurunca beynimiz dopamin salgılayarak bize ödül verir. Dopamin bize zevk verdiği için de dopamin alabilmek için her açlık hissettiğimizde yemek yer ve bunu tekrarlarız. Yani kısaca dopamin beynimizin bize iş yaptırma hormonudur. İşimize yarayan, bize iyi gelen şeyler yaptığımızda salgılanır. İyi de saatlerce Reels kaydırmak bize iyi gelmemesine rağmen neden beynimiz kaydırdıkça dopamin salgılar? Beynimiz aptal mı? Aptal değil de kandırılmış demek daha doğru olur. Dopamin sadece yemek gibi fiziksel ihtiyaçlar için salgılanmaz. Sosyal bir canlı olan insanın başkalarıyla iletişim kurma, etrafından haber alma gibi sosyal ihtiyaçları da vardır. Beynimiz sosyal ilişkiler ve haber alma için de dopamin salgılar.
Peki ya her kaydırma ile birlikte başka insanları ve onların yaşadığı olayları öğrenebilseydik ve öğrenebileceğimiz bu olayların bir sonu olmasaydı? Kaydırdıkça her seferinde yeni bir şey görsek ve telefonu her kenara bırakmak istediğimizde ya acaba bir sonraki kaydırdığım videoda neler vardı? Önemli ya da eğlenceli bir şeyler çıkacak mıydı diye düşünüp bir türlü telefonu elimizden bırakamasak ne olurdu? İşte o zaman bağımlı olurduk ve olduk. Aza Raskin isimli sosyal medya çalışanı 2006 yılında sonsuz kaydırma özelliğini bulmuştu. Bu özellikten önce sadece takip ettiğimiz insanların gönderilerini görüyordunuz ve attıkları gönderiler bitince de sitenin sonuna ulaşıyordunuz. Yani her şeyi görüp tatmin olup uygulamayı kapatabiliyordunuz. Raskin icat ettiği bu sonsuz kaydırma özelliğinin insanları bağımlı hale getirdiğini ve kaydırmayı bırakamadıklarını görüp daha sonra pişman oldu. Ancak sosyal medya şirketleri sonuçtan memnundu. Meşguliyet amaçlarına ulaşmışlardı. İnsanların ekran süresi artmıştı. Onlar için önemli olan da buydu zaten. Dopamini duydunuz. Peki daha önce değişken oranlı pekiştirmeyi duydunuz mu? İsmi uzun ama anlaşılması çok kolay. Pekiştirme, değişken oran gibi psikolojik terimlere girmeden direkt olarak bir örnek üzerinden anlatacağım. Şu kumar makinelerini bilir misiniz? Hani içerisine ufak miktarda para atarsınız ve aynı şekiller yan yana geldiğinde size para verir. Ama her seferinde rastgele döndüğü için hangi seferde para kazanacağınızı bilemezsiniz. Bu makineler psikolojideki değişken oranlı pekiştirme prensibiyle çalışır. Yani şöyle ki ödülün ne zaman geleceği belli değildir. 10 denemeden sonra da gelebilir, 100 denemeden sonra da ya da ilk denemenizde de gelebilir. Ama bir şekilde o ödül gelirse işte o zaman beyniniz belki bir sonraki denemede bir daha ödül gelebilir diye düşünür. Yani 100 denemeden sonra bile 101. denemenin size ödülü getirebileceğini düşündüğünüz için makineye para atmaya devam edersiniz. Siz umutla para atmaya devam ederken makine size vereceği paranın birkaç katını çoktan sizden almıştır. Peki ben bir anda neden slot makinelerinden bahsetmeye başladım? Çünkü bu makineleri çalıştıran değişken oranlı pekiştirme prensibinin aynısı kullandığınız o sosyal medya uygulamaları için de kullanılıyor. Kaydırırken sıkıcı bir Reels karşınıza çıktıysa bile belki bir sonraki kaydırmamda eğlenceli ya da önemli bir şey vardır diye kaydırmaya devam etmenizin ana sebebi işte bu. İnsan beynini ve dolayısıyla zayıf noktalarını çok iyi bilen kişilerin geliştirdiği uygulamalar kullanıyoruz. Bu bir gerçek. Peki bizim bu konuda yapabileceğimiz hiçbir şey yok mu? Bağımlı olmamızın sebebi bu şirketlerin çevirdiği kurnazca oyunlardan kaynaklı, evet. Ama bağımlı olarak kalmayı tercih etmemizin sebebi biziz. Beni bu videoyu hazırlamaya iten şey de tam olarak buydu. Sosyal medya bağımlılığına düşmek, tembel ya da iradesiz olmakla alakalı değil. Karşımızda bizi bu kadar iyi tanıyan bir sistem varken bu bağımlılığa düşmemek imkansıza yakın zaten. Bu yüzden bağımlı olman senin suçun değil. Ama şöyle ki Düşmanımızı ve kendimizi tanıdıkça zayıf yönlerimizi öğrenip başkalarının bu yönlerimizden faydalanmasını engellemenin yollarını bulabiliriz. Yani sosyal medya bağımlılığından kurtulmaya karar verdiysen yapman gereken iki şey var. Düşmanını tanı ve kendini tanı.